Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşım Mert.
Herkese merhaba.
H bir Z bir serimize yedinci bölümüyle devam ediyoruz. En son buradaydık. Mert uyusun. Neyse, bir şeyler yaptım. Ben de arabaları bir araştırayım. Ee, bakalım ne çıkacak. Boş. Buna, buna da bakabiliyoruz. Ters dönmüş. Bu da boş. Bu da boş. Ah, ne tesadüf. Bu da boş.
Aa.
Hiç beklemiyordum.
Well rested. Sende, sende tired var mı?
Daha çıkmadı öyle bir şey. Şuna bakamıyorum.
Bak, önden geriye doğru. Yo, hepsine bakılıyor ya.
Yok, ben you do not feel tired diyor bana. Şuradan...
O zaman bir beş dakika olursun.
Heh. Bu arada çılgın müzikler geldi. Umarım telif olmaz. Telif olursa sesi kısarım. Müzik kısmında. Zaten duyulmuyor ki ya. Müzik mi geliyor? Cızırtı hep cızırtı.
Yani.
Şey biliyor musun? Özge ablanın kanalı kapatılmış.
Ay evet, ona üzüldüm.
Ben de üzüldüm. O kadar emek harcıyorsunuz. Bu insanlar neler yapıyor.
Hakikaten.
Sonra gelip iki tane velet spamla kapatıyor kanalınızı.
Evet ya. Bunların niye hepsi boş? Galiba biri lootlamış burayı.
Olabilir. Şuradan ilerleyelim mi? Ne yapalım?
Dur, he, hemen şimdi haritadan şey yapacağım.
Bak bir bakalım. Şu an biz tam olarak neredeyiz pek bilmiyorum.
D altıda. D altı.
Gelmiş miyiz?
D altı. Önümüzde galiba polis istasyonu var.
Gidelim o zaman. Şurada bir şey yazıyor tabelada.
Bir dakika. Aa Ecem, şurası polis istasyonu mu yoksa?
Bir şey yazıyor. Aa, vali yazıyor.
İşte orası Pleasant Valley.
Aynen. Tamam.
Adam biri de buraya bir şeyler yapmış ama. Hayırlısı. Ecem, burası Pleasant Valley yolu. Dur.
Kötü yani, değil mi?
Yani ölürüz.
Şuraya girebiliyor muyuz?
Ha?
Şuradaki şeye girebiliyor muyuz?
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Haritayı açsana.
Haritayı açamıyorum ben.
Nasıl?
Ya müzik kısıyor haritayı açınca. Benim bozuk biraz, bug'lı biliyorsun.
Ha, mute. Mute diyorsun. Dur, orada tuzak olaya dikkat et.
Tuzak mı?
Yani öyle şey yapabiliyorlar.
Çıkış falan olmayan bir yerde. Ama girişi var.
Bak, görüyor musun zombileri?
Uuu.
Ha işte.
Boş ver.
Ecem, Ecem, Ecem geri dön, geri dön, kaç.
<laughs>
Şu suyun, suyun öbür tarafına gidelim bence. Allah orada, orada da çok var, orada da çok var.
Vardı. Şuraya girdik mi? Şuraya bir bakalım. Buna şey falan koyabiliyor muyuz ya? Motor falan koyup çalıştırabiliyormuşuz herhalde. Ben yine her zamanki çöp kutularını.
Da çalışan şeylerden olması.
Burayı biri bayağı lootlamış bence gel. Mert, adamlar var. Adamlar var. Gel. Koşuyor Mert, koş. Kaç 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 kaç.
Kaç!
<laughs> Bizi mi vurdu, ne yaptı? Hayır. Hayır. Neden? Neden hep oluyor böyle şeyler? Peki şimdi ne yapacağız?
Yeniden başlayacağız, ne yapalım?
<laughs> Yapma ya. Neyse aman çok bir şeyimiz yoktu zaten. İki tane tabancamız vardı.
<laughs> Bak kısa on.
<laughs>
Şey, kısa on mu ne?
Ben Mert beni aynı yerde spawn etti. Çılgın müzikler girdi. Gidip hemen eşyalarımı alabiliyorsam burası başka bir yer.
Bakalım.
E'deyim. E dokuz.
Respawn'a bastım. E dokuz, D dokuz. Aa, yakınsın aslında. Direkt S'e doğru git. Ben, ben de E dokuzdayım, dur.
Yanımda bir şeyler var. Oradan bir...
Burada bir böyle bir yapı var. Görüyor musun onu?
Geçen sefer kurtun bizi bastığı şeyi hatırlıyorsan. Çığlık atmıştım falan. Oradayım ben. Öyle bir yerdeyim.
Yok. Ben de E dokuzdayım ama. Bir dakika, burada nehir var.
Empty bottle. Oo, bir sürü yemek buldum. Bir sürü yemek. Bir sürü. Çok güzel. Şunu üçe alıyorum. Ee, kabinlere bakıyorum.
Ecem burada nehir var. Hatırlıyor musun? O şeyde de nehir vardı az önce.
Bir saniye dışarı çıkacağım. Çöp kutularına da bir...
Pislik ya.
Ne oldu?
Önce bölüm dayandık.
yedi bölüm dayandık ya. Ama o bize çok pislik yaptı.
Evet.
Buradan izliyorsa ona hiç selam göndermiyorum. Lanet olsun sana.
Kurtlar seni paramparçık etsin he mi? Ana suyun içinde zıplayabiliyorum.
O zombiler ona saldırmıyor mu?
Saldırıyordu. Geldi o bize tabancayla çat çat.
Bende su falan var. Tamam, birazcık dayanabilirim. Tamam, şu an dışarı çıkıyorum. Ee,
Pusula da gitti ya. Ne yöne gittiğimizi bulamıyor, bulamayacağız.
güneşten faydalanın. Şu an ben batıya bakıyorum. Şu tam şu taraf.
Ben de
Doğu. Neyse. Ben evleri lootlayacağım yanımdaki. Sonra buluruz birbirimizi.
ben de güneye doğru gidiyorum. Aa, E on oldu. O zaman
D dokuz oldum ben de. E, E dokuz, D dokuz. Ha, şu, şu taraf. Ne taraf?
o zaman şöyle.
Tam ben E ile D'nin arasındayım. E dokuz ile D dokuzun. Su kulesi var.
Güney benim doğumda.
Güney senin doğunda mı?
Evet. Aa, şu karşım değil mi? Bir dakika. Galiba buldum. E dokuzdayım. Şurada D, D dokuz değil mi şura?
Su kulesi.
Su kulesi göremiyorum. Suyun içindeyim ben şu anda.
Batıya baktığın zaman su kulesi görünüyor buradan. Öyle söyleyeyim.
Şu anda hiçbir fikrim yok. Arkamda köprü var. Sağımda köprü var.
Şuna bakayım. Ne yapalım artık? Fullmüş benim şey. Jeans'e koyayım. Atıyorum, almayacağım şırınga falan. Hiçbir işe yaramıyor onlar.
Emde.
Ee,
Neredeyim? E dokuzdayım. Da yönümü bilmiyorum ya. Of.
bilemiyorum. Ee, şimdi efendim nasıl açıklayayım?
Bizim ta nereye gitmemiz lazım biliyor musun?
E dokuzdayım Mert. E dokuz. Batıya bak.
Bizim D altı yediye kadar gitmemiz lazım.
Ben map'i açamıyorum. Benim için problem biliyorsun. Giremedim. Map açınca sesi kısıyor. Videoda bir şey olacak diye korktuğum için pek uğraşamıyorum.
Ha, su kulesi gördüm, dur.
Tamam bekle. Su kulesinin altına doğru şimdi gideceğim. Bir tane daha ev var. Onu bir lootlayayım. Çılgınca koşacağım. Hazır ol. Bu arada kaçta başladık?
Benim de elim...
yirmide başladık. Kaçta bitireceğiz?
Ha, burada evler var. Evleri lootladın mı?
ellide.
Su kulesinin yakınında.
Alt tarafında. Doğru mu? Alt.
Galiba.
Tamam, dışarı çıkıyorum. Yola çıkıyorum. Birbirimizi bulursak çok sevineceğim.
Ben de. Şuraya yol mu?
Dur.
Yol galiba, elektrik direkleri var.
Mert, yola çıktım. Su kulesine doğru gidiyorum.
Ben de.
Tamam. Şu an karşılıklı buluşacağız diye çok heyecan doluyum ama ben arkamdan geliyor falan olabilir misin?
Sen misin? Bir dakika. Benzinci sen misin?
Durdum.
Çılgınlar gibi koşuyor.
Aa, işte bu. <laughs> Sonunda başardık. Tamam, şimdi e, açlık falan var mı sende? Bende bir sürü şey var. Su var. Blackberry var. Üç tane de yemek var, güzel.
Ee, bir tane su alabilirim.
Bir tane su, aç, susuzluk fazla değilse sonra vereyim.
Su seksen.
seksen vereyim o zaman, al. Attım yere ama o yüzde elli dolduruyor galiba. Su kulesine çok güzel. Aha zombi. Mert. Bıçak falan olmadan biz hiçiz yani, söyleyeyim. Zombi mi şu evin yanındaki?
Galiba.
Ne yapsak, gitmesek mi? Şeyle öldüremiyoruz çünkü. Buradan da bıçak bulamayız. Taktik mi yapsak? Birisi dışarıda dursun, onu çeksin. Bir de içeri girsin, bıçak falan arasın, tamam?
Yok, beceremeyiz. Bizim bizim ev bulup lootlamamız lazım.
Beceririz, gel deneyelim. E buldum ben, lootlayacağım. Mert tamam, sen içeri gir, ben şey oyalayacağım.
Su kulesine mi gideyim? Orada yoktur ki bir şey.
Evet. Var. Orada bütün tabancalar, silahlar.
Gitmedi ama biliyor.
Yok ya, ben de gitmiştim. Benim pompalı küçük tabancayı oradan buldum. Altı patları.
Ay şey buldum. Senin şu bıçağın. Maçet.
O zaman hızlı ol çünkü bu koşmaya başladı. Mert gel öldür şunu. İki tane var galiba.
Nerede?
Arkamda. Ben de bir eve şu şeye tekrar bakıyorum. Anne yapma vallahi. Üf. Tamam geliyorum.
Vurdum.
Üf, kadın bir bir anda ay vurdu, minor bleeding ya.
Gaz var. Dur.
Tamam hallettim. Kadın bir anda odaya giriyor. Ben de korkuyorum. Tamam yaptım. Bakayım canım doksan. İyiyim ben, tamam. İçeri girip biraz daha bir araştırmamız lazım. üç yüz sekizlik round var. Bak biz silahı kaybedince tabii.
Onun altın, onun altı da lootlu.
Evet.
Tactical flashlight iki tane bizde var.
Gerek yok ona. Levye var.
Hemen koru beni.
Bir saniye. Tamam.
Ecem üç yüz seksenliğin tabancasını buldum.
Yapma. Neyse al hemen.
Bak dört.
Uuu, çok güzelmiş. Tam buluruz ondan mermi. Her yerde var zaten.
Zombi sesi geliyor.
Bilemiyorum. Bir saniye, ben bir şey düzelteceğim. Tamam, iyiyim ben. Neyse, iyi başladık en azından. Geçen sefer daha zorluydu hatırlıyorsan.
Evet.
Aa, zombi. Evet, zombi geliyor Mert arkada. Mer- mermin yok değil mi?
Görsen ha. Yok.
Oo. Bu.
Kız ne ne?
Önüne atladım ama.
Ee, W ile S'in yerini karıştırmanın sonuçları. Allah bir tane daha.
Kaç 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 kaç. Oo. Bir çılgın.
Adama vuramıyorum.
Tamam. Geliyorum Mert, kaç.
Allah çok vurdu. Çok vurdu. Ecem ölmüyorlar.
Tamam, birini hallettim.
Bleeding var.
Bende de var. Tamam, hallettik.
Öldü öldü.
Bleeding bende de var. Onu bir...
Ölüsüne bile vuruyoruz yani.
Heh.
<laughs> yüzde altmış bir çok da gitmemiş neyse.
Bir şey çıktı mı, şapka falan alabilir şu an. Hiçbir şey de çıkmamış. Ne kadar fakir.
Şuradaki şurada vardı sanki. Şapka.
Abi. Şu an kendimi çok yapayalnız hissediyorum neden sizce?
Şapka buldum. Ya o benim güzel kaskım gitti ya.
Heh. Burada Dirty Water var. Haberin olsun.
Şey ee, balta bulursak. Şu evleri lootladın eminsin değil mi?
Benim elimde... Evet, eminim. Mert nerede? Where are you?
Şeyde bak su kulesinin oradayım.
Ha, Mert.
Araba, araba var bak.
Ha, tamam, geliyorum. Arkada zombi var. Çılgınca zıplayan Mert'i gördünüz az önce.
Allah. Ben şu evlere gideceğim ya.
Baktım ben oraya. İlerleyelim. Ben de zombi alayım.
Nereye gideceğim?
Ben de dağ parçası var elimde. Böyle şey mi olur ya? Aa, şapka da var.
Allah. Masayı kır.
Vur. Tuhaf tuhaf sesler çıkarıyor.
Geliyorum.
Ya ölmüyor.
Git. Hakikaten. Ha, ne oldu?
Tamam. Şapka benimdir. Şapka.
Şapka.
Tamam.
Ben zaten buldum şapka. Acaba bununla vursak da gider mi?
Bilmem. Şöyle yapayım. Şöyle olsun. Tamam. Ay pardon. Umarım video gitmemiştir. Mert boş ver. Bu arada korkulu müzik girdi gene. O zaman yolumuza devam edelim. Gecenin karanlığında. Çılgın müzikle beraber. Gel Mert.
Ya kırılır mı Ecem?
Ben dedim de.
Al kırdım kırdım.
<laughs> Boş ver ya. Şimdi oduna falan ne gerek var? Bize eşya.
Ate ateş yakan mı diyeceğim.
Bu arada fail oldum. Aa, alamıyorum. Mert, Scrap of Cloth var, onu halledersin.
Allah ben de alamadım. Bug'lı.
Bug'lı, boş ver, gel gidelim.
Aldım aldım. Galiba aldım. Almışım.
Şuradan yoldan koşalım, devam edelim. Yol üstünde bir şeyler vardır.
Diyorum öyle koşan kimsenmiş.
<laughs> Muhtemelen.
Arkadan ışık tutuyorum da oraya kadar yetişmiyor. <sighs> Öldük ya.
Değil mi? Pek iyi olmadı.
Daha, daha çiçeğimiz burnumuzdaydı.
<laughs> Biraz kötü oldu tabii ama olsun. Yeni bir başlangıç, temiz bir sayfa açtık. Bastım.
Yukarıdan çok, çok komik bir şey sandım.
Hı.
Bir şey gördüm de.
Hı. Neyse devam. Şu ileride bir şeyler. Bu arada benim dürbünüm var.
Aa, nerede buldun?
İleride bir tane arabada buldum galiba. Şu ka- karavan var.
Elin kıpkırmızı.
Karavan var. Zombi göremiyorum. Bu iyi bir şey. Bir de iki katlı.
Ha.
Tepesine kulemsi bir şey var. Neyse.
Let's loot man.
Okay, come on.
D ondayız o zaman, haritanın altındayız bayağı. Ecem bence biz ne yapalım biliyor musun? G'ye falan gidelim bence. Pleasant Valley'de nasibimizi aldık.
Kesinlikle. Bir daha asla. Aa. Neyse, asla asla deme deme demişler.
Çılgınlar gibi zıplayan Mert.
Stamina falan azal azalabilir. Azalır. Sadece koş Mert kardeş. Sadece koş. Aha, zombi sesleri.
Şurada zombi var. Ay, geliyor Ecem.
Sanki daha kurt kurt var, köpek var, şey, şey duydum.
Ben şu zombiyi halledeceğim.
Tamam, ben de şunu halledeyim. Selam.
Allah.
Ratatata.
Kafasına vuruyorum. Al.
Ecem kafa olmuyor galiba ya. Her yerine vurunca oluyor. Allah.
Bu arada kaçtı.
Çılgınlar gibi geliyor. Allah vurdu. Sana vuracağım. Allah.
Muht- e, muhtemelen bana vurdun. Evet, doğrudur.
Kanıyorum.
Sıra bende. Hey o. Tamam.
Tek
<laughs>
Hızlı bez kullanacağız. Yapacak bir şey yok.
Ee, ne yapsam, yemek mi yesem? Blackberry yiyorum bir tane. Pek yemekten sayılmasa da. O zaman
Ben, ben de evleri lootlama. Ecem buraya gelmiştik. Karavanla hatırladım.
her yer birbirine benziyor. Buraya gelmedik. Mert, burada çanta falan çıkabilir.
Diyorsun.
Kesinlikle. Buradaki...
Allah. Of. Öyle bir korktum ki sanki başka biri ışık tutuyor.
Heh. Mümkün. Şurada bir şey. Water. Güzel. Temiz su. Burada kesin bir şeyler çıkar. Ama çok korkunç ya. üç yüz seksenlik round var. Seninki kar kaçtı? üç yüz seksenlik miydi?
Evet.
Gel buraya.
Hurra. Neredesin? Allah, yine zombi sesleri.
Ben alıyorum, sana getiririm. Oo, çılgın sesler. Çok korkunç. Bir tanesini yiyeceğim. Heyecanlanınca hep yemek yerim. Tamam.
Neredesin?
Ay çok iğrenç ses. Mert. Ha geliyor.
Aa, geldi.
O kaskın şekilmiş.
Aynen.
Ben ayaklara.
Vuramıyoruz ha. Allah vurdu.
Tamam. Heh. Tamam, sana şeyi atayım mı? Ne çıktı? Neyse sen halledersin. Sana yere şey atıyorum.
Beş. Değil mi?
üç yüz seksenlik attım.
İki, sekiz.
Ben buraya biraz daha bakınacağım. Baktım ama bir şey göremedim herhalde, burada yok.
Tamam. Artık bir mermimiz.
Aa, bir tane daha. Oh, <laughs> Mert içimden geçti direkt sana.
<laughs> İçinden geçeceğim. Allah, arka, arkadan biri bir tane koşarak geliyor Ecem.
Ay çok iğrenç ya.
Aa, o nasıl ölmedi?
Ölümsüz bunlar.
Sana...
Aa, headshot vurdum.
Dur ben ben koşan ben
Tamam, bunu ben bunu ben hallederim. Tamam, bunu hallettim.
Lan
Hepsi direkt bana, sana şöyle bir sen ne yapıyorsun lan der gibi baktı. Sonra bana geri döndü. Neyse. Ne var içinde?
şaka. Şuna bakmaya çalışıyorum.
Neyse. En azından ses çıkarıyorlar. Ben şu eve, petrol istasyonuna bir çöpleri karıştırayım. Çöplerde hep güzel yemekler olur. Biftek mi? Biftek. Hadi biftek çık. Aa, bir.
Ben de şuradaki lokantaya bakacağım.
Tamam, sen lokantaya bak.
Al lan. Bu ne? G ha C.
Şu an gerçekten çok tam tırsmalık ha.
Aa, üç yüz seksen bir tane daha buldum.
Geçemiyorum. Aa, aa balta. Wood axe. Buraya nasıl geçilecek? Geçilmeyecek herhalde. Şurayı da. Haydi be gülüm. Neyse. Wood axe'imi alayım elime. Ya da şöyle açamıyorum. Bir saniye. Heh. Hatchet mi iyi, Wood axe mi? Wood axe herhalde.
Bir tane daha üç yüz seksen yok.
İşte üç yüz seksen Mert zombi. Gençler hazır olun. Aha, aa, çok korkunç. Mert bir yer el atsana.
Geliyorum. Allah ya.
Tamam, ben hallederim. Gençler. Allahu Ekber.
Ee, ha bug oldu sandım. Geliyorum.
Evet, arkamda. Kafasına kafasına.
A- adam orta yaş krizine girmiş. Vur. Oha.
Hiç hiç tın yok, tın yok. Heh, tamam. Karşıda bir şey var. Şurada bir tane daha geliyor Mert. Mert, they are coming. Tamam. Tamam, hallettim. Tamamdır. Aa, o zaman şuradaki evlere devam edelim. Bu arada beş dakikamız kalmış. Mert.
Heh.
Sence yolu böyle yapmalarının bir bir işaret olabilir mi?
Nasıl nasıl nasıl?
dört. Etrafı bir incelemek
Baykuş sesi, baykuş sesi geldi.
geliyor arada. Diyorum burada yine bizi öldürmek isteyen bir çılgın olabilir mi?
Ağzını kırarım. Silahım var.
Tamam, o zaman bizim dakikamız dolmuş. yedinci mi sekiz mi artık hatırlamıyorum. yedi, sekizinci videomuzda evet bitirdik. Cana bakayım. Tamam. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah.
Hoşça kalın yok mu Mert?
Hoşçakal.